Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene sevilmeyen kız ile ilgili bir video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle videomuzun konusu Ceylin'in doğum günü arkadaşlar. Öncelikle konunun içeriğini anlatmayacağım. Yani olacakları heyecanı kaçmasın diye. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada yorumlarınızı da bekliyorum. O zaman çok uzatmadan hadi geçelim. Oley be! Bugün çok güzel bir gün. Oley oley oley. Hemen tuvalete gideyim de şey olsun ya. Zaman hızlı geçsin. Tamamdır. <laughs> Geldim işte. Oley, bugün çok güzel bir gün. Bugün benim doğum günüm. Annem gel bana ne alacak acaba? Oley, çok heyecanlıyım. Hatta heyecanımdan bağırabilirim. Aa! Ay anne, anne hemen. Anne, anne, anne. Uyanın baba. Ne oldu kızım ya sabahın köründe? Anne bugün benim doğum günüm. Aa doğru kızım, evet doğum günüm bugün senin. Anne şey ya, bana doğum günümde hediye alacak mısınız? Tabii alacağız kızım ya. Almaz olur muyuz hiç? Tabii alacağız. Oley. <laughs> O zaman hemen anne doğum günümde arkadaşlarımı da çağırabilir miyiz? Tabii çağırırız. İstediğin her arkadaşını çağırırız. Oley. <laughs> Gel hadi yemek yiyelim. Gıcığı da uyandır da. Artık gıcık demesem. Öf, tamam ya, senin hatırına da demeyeceğim. Ne kızım, ne yapayım? Ama yani şu yönden de dün o kadar şey aldı bana. O kadar şeyi alması bile mucize. Hatta ben diyorum ki şuraya da mı bir sandalye koysak? Anne hemen şey yetme ama. Kızım o kadar şey aldı bana, karşılığını veririm. Kızım. Kızım. He baba, rüya geliyordum da. Tamam. Kızım bugün biliyorsun Ceylin'in doğum günü, ona bir hediye alacak mısın? Baba alırım tabii, o benim kardeşim. İyi, teşekkürler kızım. Gel hadi kahvaltı edeceğiz. İyi de ben burada etmeyeceğim mi? Kızım bilmiyorum, annen o kadar şey aldın diye bir şey demiş olabilir, bilmiyorum. Hı, ben de tam da sizi bekliyordum. Ne? What? Hiç anlamadım. Anne? Ne oldu kızım?
Öf hadi oturun ya. Tamam. Ya sen de oturacaksın tabii. Dur burada otururum. Sıkıntı değil. Tamam. Al kızım bu senin meyve suyundu. Al gıcık. Dur senin meyve suyunu da şuradaydı herhalde getireyim. Al bakalım. Ay hasta oldum ya. Bu senin. Tamam. Ben mantar istiyorum ya bugün. Tamam al. Sen tamam. Sen anne ben de böğürtlenle mantar istiyorum. Yumurta yeter bana. Tamam. Aslında böğürtlenle mantar. Şu mantar değil. Hı. O zaman sana şunu koyayım ben. Al kızım. Ne zehirli değil miydi? Yok kızım yok. Ben ona bakmıştım da zehirli mi diye. Ben elma suyu alabilir miyim? Meyve suyun var ama. Al sen elma suyu içeceksin herhalde. Tamam ben de onu içerim. O doğru kim içecek? Ben içerim. Ne ben dedim bakayım. Birazcık sen. Tamam yiyebilir. Neyse ben de televizyona bakayım. Şu kaset takayım da. Takacağım. Bitti. Şunu da yemeyeyim ya da. Tamamdır, meyve suylarınızı bana verin. Dur ben de içeyim birazcık tadına bakayım. Tamam. Hadi kutlamalara başlayalım. Tamam kızım hadi başlayalım. Mahmut sen de bir pasta sipariş et. Tamam. Tamam karıcığım. Ben şuradan.
Alo. Evet, ben bir pasta alabilir miyim? Böyle güzel çikolatalı bir pasta olsun. Tamam. Görüşürüz. Tamam. Sipariş ettim. Yarım saate gelirmiş. Tamam. Dur ben de süslemeleri. Şu televizyonu kapatalım. CD'yi çıkaralım direkt. Siz de ne yapın biliyor musunuz? Siz ne yapın? Sen kendi odanı süsle, sen de kendi, tamam mı? Biz öbür odaları süsleriz. Tamam ama neyse, tamam anne. Hı. İyi, akıllı kızım benim. Televizyonu da kapatalım. Gelin hadi. Şimdi kendi odayı. Şöyle şunları bir yere koyalım şimdilik. Şunları. Kızım sen de şunu tut. Sen de şunu tut. Tamam. Parayı da tut. Tamam, gelin. Siz de Mahmut sen hazırlan. Tamam. Şunları bir dışarı koyalım. Tamam. Bunlar dışarıda kalsın. Gelin. He, tamam, ben burayı süslüyorum. Burayı süsledim. Şöyle elime şunları da alayım. Şöyle koyalım. Hı. Tamamdır, bakayım. Şöyle bir. Tamam. Tamam. Bunu şöyle. Bunu da böyle. Ben böyle durayım. Ben kendi odamı. Ben de kendi odamı. Oyun toplayayım oyuncaklarımı şöyle. Şöyle hepsini şöyle koyayım. Şöyle. Tamam. Şey geldi ya. Ver. Vereceğim. Tamamdır. Bunlar da geldi. Hı. Tamam. Şunlar da var. Bunları şöyle dursun kızım. Pasta. <gasps> Pasta benim istediğim çilekliden mi baba? Bilmiyorum kızım. İnşallah öyle olur. İnşallah baba. Evet, arkadaşlarını artık çağırabilirsin. Alo. Alo. Bugün benim doğum günüm, gelsene. Tamam gelirim. Annemi de getireyim mi? Gel. Getir. Tamam geliyorum. Tamam. Tamam baba.
Tık tık. Aa, hoş geldiniz. Kızının arkadaşının annesi olmalısınız. Evet. Bugün senin kızın doğum günü müymüş? Evet. Gel oturalım şöyle. Onlar da oynasın. Tamam. Sen de onları niye elinde tutuyorsun? Şöyle bırak. He, tamam. Ben geldim. Geldin mi? Hoş geldin. Kızım sen de onlarla oynasana. Beni almazlar ki baba. Kızım alırlar, hadi git. Almazlar da söylerim. Gerçekten mi baba? Evet. Merhaba, ben de sizinle oynayabilir miyim? Hayır, sen bizde oynayamazsın. Bak sana anlattığım gıcık var ya, o bu. O bu mu? O çok gıcıkmış, sen söylemiştin. <laughs> Bak sana söylemiştim baba. Tamam kızım, bir şey olmaz. Sen de burada da oyuncaklarınla oyna. Tamam baba. Ay çok komik ya. Neyse ben Aslı'yı da arayayım. Tamam ara. Alo Aslı. Efendim. Ya bugün benim doğum günüm, gelsene. Tamam gelirim. Ama annenle gel, tamam mı? Tamam. Bay bay. Bay bay. Tamam. Tık tık. Heh, dur dur. He, siz de öbür arkadaşının annesi olmalısınız. Evet. Bugün senin kızın doğum günüymüş. Evet. Hadi gelin oturalım, gelin. Sen de geç anneciğim. Tamam anne. Aslı hoş geldin. Hoş buldum. Neyse başka kimi arayalım? Neydi? Heh, Ayşe'yi ara, Ayşe'yi. Tamam. Ben onun numarasını bilmiyorum. Dur ben ararım. Ver telefonu. Hı. Ayşe benim. Aslı. Aslı sen niye Ceylin'in telefonundan aradın? Şey ya, numarasını bilmiyormuş da ben aradım. Her şey diyecektim. Bugün Ceylin'in doğum günü, gelsene. Annesini de çağırdı. Annenin de gelsin. Tamam geliyorum, bekle. Tamam. Oldu bu iş. Baba gel. Merhaba. Karın şey nerede? O birazdan gelir. Geleceğim demişti. Evde birkaç işi vardı da. Heh, geliyor işte. Tamam. Geldim. Bugün senin kızın doğum günüymüş ya. Çok mutlu oldum. İyi ki doğmuş. Teşekkür ederim. Gel otur. Geç hadi sen de.
Merhaba, merhaba. Bugün senin kızın doğum günüymüş. Evet ya, öyle. Gel konuşalım biz birazcık bahçede. Tamam gel. Biz çıkıyoruz, tamam. Ben geldim. Heh, Ayşe geldin mi? Tamam, son bir kişi kaldı. O bir kişi de kimdi ya? Kimdi? Kimdi? Heh. Ay, buldum da adını pek hatırlayamadım şimdi. Heh, Buse, Buse. Ha, doğru, Buse'yi unuttuk. Dur Buse'yi de çağıralım. Alo Buse. Alo. Bugün benim doğum günümde. Bugün gelsene. Ay tabii gelirim. Senin doğum günün olmasa gelmezdim bak. Gelirdim de şaka yaptım. Hadi geliyorum. Ama babanı da getir, anneni de, tamam mı? Tamam. Bay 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 bay. Tamamdır. Buse de geldi mi? Tamamdır. Aley. Bugün çok mutlu ol. Çok güzel bir gün olacak. Hediye getirdiniz mi bana? Oy tabii aldık. Almaz olur muyuz? Evet aldık aldık. Ya ben almadım. Babam. Aa, doğru doğru aldım da babam da araba bagajında. Alırım birazdan. Tamam. Neyse Buse de gelir artık. Geldik. Merhaba. Merhaba, bugün senin kızın doğum günüymüş. Şey demişti kızım. Evet. Doğum günü. Gel bakalım kızım. Aa merhaba. Siz miydiniz? Geç hadi anneciğim sen. He, merhaba. Bugün senin kızın doğum günüymüş. İyi ki doğmuş. Çok mutlu oldum. Şu balon gözünü kapatıyorsa başka bir yanından çekebilirim. Yok yok, ben iyiyim böyle. Balonu hatta ben tutayım. Ha, buradaki balonu da ben tutayım. <laughs> Heh, Buse de geldi. Tamamdır. Oldu. Hadi oyun oynayalım. Kutu kutu pense elmamı yerse. Senin gıcık dediğin kız nerede? Üf, o desin de boş ver onu. Kutu kutu pense elmamı yerse. Buse arkasında dönsün. Döndüm. Oynasın. <laughs> Hadi bir daha oynayayım. Kutu kutu. Neyse ben bir tuvalete gidiyorum. Hı. Merhaba. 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 Sen gıcık dediğin kız olmuşsun. Evet. Ne kadar tatlıymışsın sen. Teşekkür ederim.
Oyun oynayalım mı? Ne? Oyun ne ki? Sen oyun ne bilmiyor musun? Ya hiç kimse benimle oyun oynamadı ki. O yüzden bilmiyorum. Ben seninle oynarım. Gerçekten mi? Tabii ki. Çok tatlısın. İyi, teşekkür ederim. Hadi gel oynayalım. Bu sefer tuvalete gitti ya. Bakayım bir ben. Ana tuvalette hiç kimse yok. Burada da yok. Buse nerede? Sizin yanınıza gitmişti. Ama yok. Yok mu? Tuvalete gideceğim dedi. Şimdi de yok. Allah Allah. Şunu şöyle bakayım dur ben bir. Gıcın odasında olmasın bahsettiğiniz? Olabilir mi? Oraya gitmesi mümkün değil. Neyse bak en azından sen bir. Bakayım dur. <gasps> Buse? Ay Aslı? Ne oldu? Sen burada ne yapıyorsun? Sen gıcıkla mı oynuyorsun? Evet. Niye? Tamam kızma, ben istemedim. O kendi geldi. Ben istedim. Gel buraya Buse. Bizimle oynayacaksın sen. Ama ben... Neyse devam edelim. Dur ben bir şu çocukları çağırayım. Çocuklar. Efendim. Çocuklar hadi pasta yiyeceğiz, gelin. Oley, nefis pasta. Hadi gelin. Gel kızım. Heh, tamam ben bu ikisini aldım. Hadi hadi pasta yiyeceğiz, siz çekilin. Tamam. Siz oturun şöyle. Neyse gelin biz de gidelim. Nefis pasta yiyeceğiz. Neyse. Anne ben pasta istiyorum. Ben dondurmalı milkshake istiyorum. Al. Ben şeker. Ben dondurmalı milkshake. Tamam. Böğürtlen var mı? Ben tek böğürtlen istiyorum. Tamam tabii.
Tadı nefismiş. Bu bitti. Bu da bitti. Tamam. Benimki de bitti. Bizim bardaklarımızı tamam. Verin onları. Ve hazır mısınız? Kızım gel sen. Şöyle. İyi. Tamam. Bak. En sevdiğim pastadan. <gasps> En sevdiğim pasta. Süs yok mu? Dur kızım. Sen kaç yaşına girdin? Kaç? Kızım sen 4'e girdin. O yüzden sana 4 koyacağım. Şöyle bir dakika. Şöyle almam gerek. Ay 4'ü çıkaramadım ya. Hı? Tamam. Şu 4'ümüzü de koyalım. İyi ki doğdun Heli. İyi ki doğdun Heli. Ay canım kızım benim. Anne mükemmeldi. Evet. Tabii mükemmel olacak. Evet. Ay akşam da oldu ya. Bunu da patlatalım. Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu kadardı arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Öncelikle kanalıma abone olup videolarımı beğenmenizi ve video atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bu arada yorumlarınızı da bekliyorum. Bay bay.